Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, ben Nehir.
Ben Akay.
Bugün arkadaşlar gözleri yerine koyma oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım oyunumuza.
Arkadaşlar merhaba. Bugün yine eğlenceli bir oyunla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi iki tane resim var yarışmacıların önünde. Gözleri eksik. <laughs> O gözleri yerine koyacaklar. Gözleri kapalı bir şekilde hemen başlayalım.
Ay.
Şimdi nasıl yapalım?
Yerini ezberleyeceğiz ve
Önce bakın resme iyice. Bir daha dokunup yerine değiştirmek yok.
baba şaşı yapabilir miyiz gözlerini?
Artık bakacağız. En çok yakın olanı ben sayacağım. Eğer değilse bile kenara sayacağım. Ama hiç değmeden koyabilirseniz o kazanmış olacak zaten.
Tamam ben
Eğer biriniz çizgiye değerseniz, diğeriniz çok uzağa bir yere koyarsanız gene onu sayarım. Evet, üç, iki, bir. Kapatın gözlerinizi.
Olmuyor.
Önünüze eğilin, görmediğinize emin olalım. Evet. Nehir bir tanesini koydu. Akay da koydu.
Koydun mu doğru düzgün?
Akay da koydu bir tanesini. Nehir koydu.
Tamam hadi ben.
Nehir bitirdi.
bitti.
Evet, açın gözlerinizi. <laughs> Evet.
Ya. Ya.
Şu anda ikinize de puan veremiyorum. Buradan çizgiye bile değmiyor çünkü.
Hemen buruna koymuşum.
<laughs> Buradan puan alamadınız. Hadi gözleri bir daha bir daha deneyelim. Evet, kapatın gözlerinizi, bir daha deneyelim. Eğilin önünüze. Görmediğinizden emin olalım.
Emin olalım.
Evet, şimdi
Emin ol.
Şu şuraya.
Akay birinci gözü koydu.
Tamam.
Hmm, buraya.
<laughs> Akay ikinci gözü de koydu. Nehir de koydu birinci gözü.
Açayım mı?
Nehir de ikinciyi koydu. Açabilirsiniz. <laughs> Evet, yine Akay burnuna ve ağzında bir göz yapı olan bir adam yaptı.
Ya ben ne yere koydum?
Evet, bir türlü başarılı olamıyoruz. Bakalım bu oyunu kim kazanacak? Hadi bakalım üçüncüyü oynayalım o zaman. Gözlerinizi kapatın. Ama önce dik- resme dikkatli bakın. Bence bir açın gözlerinizi, bir açın. Önce bir resme dikkatli bakın. Siz hemen bakmadan oynadığınız için yanlış yerlere koyuyorsunuz. Evet. Şimdi kapatabilirsiniz.
Dur.
Öyle ölçerek olmaz Nehir bence. Akay kapattı gözlerini. Önüne eğil Akay. Sen de evet Nehir. Evet, Akay bir tanesini koydu. Akay ikinciyi koydu.
De, de, derere.
Bitti. Ya birinciyi koymuşum.
<laughs> Evet.
Baba çizgi veriyor.
Çizgiye değiyor ama Akay'ınki Akay'ınki şeyde. Gözün içinde. Akay'a bir puan yazıyorum buradan.
Ama bu anne ne?
Akay'a bir puan dedim. İki gözü de koysaydınız iki puan verecektim.
Böyle.
Evet. Bir kere daha oynayalım. Dikkatli bakın resminize. Kapatıyoruz gözlerimizi.
Tamam ben gördüm.
Evet, Akay kapattı.
İnşallah bu göz almış.
Nehir de kapatacak. Kapattı. Önünüze eğilin, görmediğinize emin olalım. Alttan bakmayın.
Ay pardon.
Akay bir tane gözü koydu. Nehir de koydu.
Ay daha düzgün.
Akay ikinciyi de <laughs> koydu. Nehir, Nehir'i bekliyoruz. Nehir ikinciyi koydu. Evet, açabilirsiniz.
Aa, bu da.
Akay, Akay, evet.
Ya.
Nehir'e bir puan veriyorum. Nehir bir tanesini koymayı başardı.
Ya. Ama ya.
Akay'ınki ağzındaydı gözler.
Bir de deyince olsaymış.
Bak.
Evet, kapatın gözlerinizi, bir tane daha oynayalım. Eğilin aşağı doğru.
Ee.
Akay bir tane koydu gözü. Akay ikinciyi koyacak. Nehir de ikinciyi koyacak.
Tamam.
Evet, açabilirsiniz gözlerinizi. Akay iki gözü de çizgiye değiyor. Nehir'in bir tanesi çizgiye değiyor. Akay'a iki puan yazıyoruz buradan.
Hangisiymiş?
Evet.
Yuhu.
Oyunu burada bitirelim. Beş kere oynadık sanıyorum. <laughs> Güzel bir oyunmuş bu da. Akay'ın son resmi güzel oldu ama gözler güzel yerde değil mi? İlk, ilk defa iki gözü birden denk getirdi.
Hep bu hareketi yapıyorduk.
Mutluluktan şu.
Şöyle. Hı?
Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
Görüşürüz. Gözleri yok.